Evet, şimdiki şarkımız da Hande Yener'den Aşkın Ateşi. Biraz bunu psikodinamik olarak bakalım. Fener alayı gibi sözüyle aslında e, ne anlatmak istiyor? Fener alayı gibi şu mübarek aşk dünyamız duman altı. Aslında aşkın gösterişli ama derin anlamda bulanık ve geçici bir şekilde yaşandığını bize anlatıyor. Burada aşk yüzeyde coşkulu gibi gözükse de aslında duygusal boşlukları ve belirsizliği taşıdığını bize gösteriyor. Yanan yanana ama pişen yok sözleriyle ise aşkın dürtüsel bir şekilde yaşandığını ancak gerçek bir olgunlaşma ve dönüşüm yaşanmadığını bizlere gösteriyor. Bu tutkuyla yanma ama duygusal anlamda gelişememe durumunu anlatıyor. Yani aşkın sadece haz odaklı yaşandığını, gerçek bağ kurmanın eksik olduğunu bu sözlerle vurguluyor. Şarkıda aynı zamanda aşkın bağlanma ve bağımlılık yönü de var. Evet. Yazın çıkan orman yangını gibi ifadesiyle de aslında aşkın kontrolsüz bir şekilde içsel arzularla patlayıp yıkıcı bir hale gelmesini anlatıyor. Aşk yangını her an tahrip edici olabilir ve derin bağlar kurulamadan tükenebilir. Sözden bunu anlıyoruz. Ve şarkının en anlamlı bölümlerinden birine geliyoruz şimdi. Kundaktan çıkan her çocuğuna sen öğrettin aşk. Bu cümlede ise aşkın aslında öğrenilmiş bir davranış olduğunu anlatıyor. Çocukken aldığımız sevgiyi büyüdüğümüzde de aynı şekilde veririz. Eğer o sevgi koşulluydu veya yaralıysa aşkımız da buna göre şekillenir. Son olarak da pişmeyene söyle ne denirdi? Bu ise olgunlaşmamış bir aşkın geçici olduğunu, gerçek sevginin pişmekten geçtiğini bize hatırlatıyor. Aşk sadece bir yangın gibi değil, olgunlaşarak değişmelidir, dönüştürülmelidir ve derinleşmelidir. Sizler de herhangi bir şarkı sözüyle psikodinamik analizler beklerseniz lütfen yorumlarda belirtiniz.